Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, dün video yandı maalesef ki arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar atamadım video ama shorts attım arkadaşlar. Nerede onda da nedenini söyledim. Onu da izlemeyi unutmayın. Aşağıda linki var o shorts'un da arkadaşlar. O zaman bu oyunu çok sevmişsiniz vardı. O yüzden ikincisini çekiyorum arkadaşlar. O zaman başlayalım. Ne oluyordu? on bir K'mız vardı arkadaşlar bizim en son. Şöyle katılalım. Claim gelmiş. Şöyle claimleyelim. Hediyemizi. Rabbit diyor. Rabbit atalım arkadaşlar bir tane de. Rabbit çok önemli arkadaşlar bu arada. Bu oyunu zaten bazı oynamıştır benden görüp. Galiba arkadaşlar. O zaman başladık oyunumuzu şimdi. Şöyle kasalım. Aa, iki x spin gelmiş arkadaşlar. Yeah, iki tane spin gelmiş. Dün geldiğini bilmiyorum arkadaşlar. Videoda galiba geldi olabilir. Ama ben açmayı unuttum. Onu bilmediğim için şu an fark ediyorum galiba. Olsun. Artık öyle olacak maalesef. Neyse şöyle bir pet açalım deme ya. Bir pet açalım. Şöyle bizim şansımız da varmış. Şansımıza tıklayalım. Ondan bir pet açalım. Belki bir buçukluk gelir arkadaşlar. İyi ki bir dedim şansıma. Keşke demeseydim. Şansım varsa kötü. Hiç kötü. Neyse şu an. <laughs> Neyse şöyle. Rabbitler çok önemli arkadaşlar. Rabbit atın. Rabbit. Bu oyunu oynuyorsanız. Bak arkadaşlar oyunun bir de açığını buldum. He. Mesela şey kasılmıyorsanız rabbit atmayın. Niye biliyor musunuz? Yoksa arkadaşlar dün de o rabbit at, şey rabbit atmadan önceki yerinize geçemiyorsunuz. En baştan başlamak zorunda kalıyorsunuz. Ama ben şey kasılırken rabbit atıyorum. Bak. Mesela şu sıfırlandı ya. Ama ben hala on bir K'lık yerdeyim arkadaşlar. yirmi beş rabbit'e burada geçebiliyorum ama on dört rabbit'im var arkadaşlar. Görüyorsunuz. O yüzden yani rabbit atarken burada atın ki arkadaşlar daha güzel yer olsun yani. Taktik gibi düşünün. O yedi beşlik var bende. Çok iyi kasılacağız arkadaşlar. yedi beşlik var. yedilik. Ay. Bunlar ne? Bir sürü iksir gelmiş bana. Bekle bir bakalım. Shop'a girelim. iki x train diyor. Sarı Winsbot diyor. Yani iki x win galiba. Türkçe mi? Türkçe öyle galiba. Bilmiyorum da. Ben öyle biliyorum.
Şöyle basalım, koş koş koş. Koş. Şöyle gidelim. Ne güzelim be ya. Neyse gidelim. Zıplaya ver çekirge. Yan yan. Çok hızlıyım. Yan yan virajlar. Şöyle gidelim. Koş koş. Şu üçe geçtim mi zaten yeter. Üçü de alalım çıkacağım. Üçü aldım çıktım. Bizde yalan yok. Bizde yalan yok kardeş. Neyse şöyle devam edelim arkadaşlar. Oyunu çok beğendim bu arada arkadaşlar. Çok güzel hem de. Siz hem seviyorsunuz hem de güzel arkadaşlar oyun. Açıklamada yine linki var. İlk bölümü izlemediyseniz de arkadaşlar açıklamada izleyebilirsiniz. Hem de arkadaşlar dünkü shorts videosunu da izleyebilirsiniz açıklamadan. Altta vardır zaten shorts videosu. Ya da yanda şey, sağ üstte çıkan i butonundan izleyebilirsiniz. Şöyle bir rebirth atalım. Abi kıza yetişmek istiyor musun? sekiz yüz elli istiyor ya. Sıkıntı sıkıntı. sekiz yüz elli istiyor. Çok ya. Abi keşke dünkü video yanmasaydı da. Oha on beş dakika sonra yetmiş beş yüz sıfır beşlik geliyor arkadaşlar. Claim Squid Game adamı geldi arkadaşlar bana. otuz dokuz X mi? Ne? iki K iki K geliyor arkadaşlar. Bu ne? Şokum ben hala. Neyse şöyle bir rebirth çakalım. Ya da çakmayalım. seksen K'mız oldu. Burası seksen beş K istiyor. Burada kasalım, burada atalım. En azından burada kalalım hala. Arkadaşlar dört K veriyor. Arkadaşlar on beş dakika boyunu A F K durun ya da bekleyin yani. Kasılmayın. Dün de yani P E S'ten şey geliyor, Squid Game adamı. Dün niye fark etmedik arkadaşlar bilemiyorum. Ay pardon arkadaşlar. En son niye fark etmedik bilemiyorum dünden önceki gün. Arkadaşlar bana like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videoların, videolar çünkü YouTube'da önümüze çı-, önünüze çıkması için arkadaşlar ya da şey videoyu attığım an haber olmak için arkadaşlar bir de bildirimleri açarsanız tam olur.
Bak video attım ya. Yanında dimdirek yazacak ki Robloxtaçı video attı. Ondan sonra dimdirek tıklayacaksın, gireceksin. İlk, ilk sen izleyeceksin arkadaşlar. Ya da arkadaşlar ilk sen like atacaksın ya da arkadaşlar ilk sen yorum atacaksın. Yani öyle. O yüzden arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın ve zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Abone oluyorsun, oradan zil tuşunu açıyorsun. Bu kadar kolay. Hem de parasız yani. Katıl buton gibi bir para yok yani. Parasız hemen abone oluyorsun, like atıyorsun, bitiyor. Bir de paylaş butonundan arkadaşlarına atıyorsun, bitiyor. Çok kolay. Çok bir şey istemiyorum arkadaşlar. Hatta paylaş butonunu gerek yok. Sadece bildirimleri açsan yeter. Ve like atsan. Çok bir şey istemiyorum arkadaşlar. O yüzden yapın lütfen. Benim için. Abi birleştirebiliyor mu bunları arkadaşlar bu arada? Aa evet. Hayır hayır. Yok bu da değil. Grup ödülü falan. Şöyle bir ne yapayım? Petslere gireyim. Buradan birleştirebiliyorsam birleştireyim. Ekip best yapayım. Yok arkadaşlar birleşmiyor da neyse. Şöyle kasılmaya devam edelim. O zaman dokuz yüz K olsun değil mi? Öbürüne geçip rebirth atacağım bu arada arkadaşlar. Yani. Hayır ya da dokuz yüz K olayım değil mi? Hep bir koşalım arkadaşlar. Çünkü bayağı hızlandık. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu süre videonun son koşması olsun. Videoyu çok uzatmak istemiyorum çünkü. Bir buçuk milyon koşacağım şimdi arkadaşlar. Ne kadar hızlı koşacağım. Arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız arkadaşlarınıza paylaşın. Görüntülenme çok olsun ve like çok olsun. Size bu oyunun devamını atacağım. Videosunu. O yüzden like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. İsterseniz arkadaşlar paylaşabilirsiniz arkadaşlarınızla. En azından görüntülenme çok olur. Ve size bu videonun ikincisini atarım. Üçüncüsünü atarım pardon. O zaman arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sol üstten arkadaşlar like atıp, ay pardon, sol üstte abone olup arkadaşlar sağ alttan da like atmayı unutmayın o zaman. Arkadaşlar bu kadar çok hızlıyım. beş K'ya geldim. Arkadaşlar videonun şey sonuna kadar koşalım. yirmi iki nerede çok az kaldı arkadaşlar. Şöyle on K'ya geleceğim. Kesin de.
Arkadaşlar devamını istiyorsanız şey görüntülenmesi çok olsun, atayım size. Like atmayı, abone olmayı unutmayın o zaman. O zaman yirmi beş K'yı geçeyim ve geçemedim arkadaşlar. O zaman O zaman o zaman bye bye.